Tarot öncelikle bir fal değildir.
Tarot kadere müdahale edebilir mi?
Hayır. Kadere hiçbir şey müdahale edemez. Çünkü kader bizim doğumdan önce bize verilen yazılım programıdır. Yani ben hangi ülkede doğacağım, hangi anne babadan doğacağım, kadın mı olacağım, erkek mi doğacağım? Bakın bu kaderdir. Kaderin yazılımını hiç kimse değiştiremez. Herkesin kaderi kendine özel olarak yazılmış bir programdır. Bu DNA'mızın içinde var. Ama DNA'mızın bir de ruhsal yönü var tabii. Sadece fiziksel yönünden bahsetmiyorum. Kader alın yazısı. Karma, ne ekersen onu biçersin. Karma değiştirilebilir.
Tarot buna muktedir mi?
Elbette. Çünkü neden? Tarot kartları bireysel olarak veya bütünsel olarak size yol gösteren bir danışman gibi düşüneceksiniz. Tarot size yolları gösterir, seçenekleri gösterir. Tarot size hiçbir zaman emir vermez. Tarot size hiçbir zaman çözümsüz bir cevap vermez. Her zaman için bir çözüm yolu gösterir.
Tarot'un sizi en hayrete düşüren tarafı nedir?
Tarot yalan söylemez. Tarot yaşayan bir enerjidir. Tarotun içinde felsefe vardır, matematik vardır. Evrende ve etrafımızdaki hiçbir şey ölü değildir. Her şey canlıdır. Ve bizler bireysel olarak insandan insana elektromanyetik alanlarımız yani auralarımızla iletişim kuruyoruz. Nesnelerin de aurasıyla iletişim kuruyoruz.